Merhaba. Fiziksel gelişim alanında 7-9 yaş çocuklarıyla lastik tahtasına lastik takma çalışması yapacağız. Bu onların hem ince motor beceri dediğimiz parmak kaslarının gelişimini, hem görsel algılarını hem de yaratıcılıklarını geliştirecek bir etkinlik. Geometri tahtası ya da lastik tahtası diye zaten piyasada kırtasiyelerde böyle bir malzeme satılıyor. Eğer böyle bir malzeme elinizde yoksa evde kalın bir mukavvanın üstüne ya da köpük varsa köpüğün üstüne raptiyeler takarak hazırlayabilirsiniz. Aşağı yukarı birbirinden 10 santim aralıklarla duracak şekilde karşılıklı raptiyeler takabilirsiniz. Ya da bir tahta parçasının üstüne ince başlı çivilerden karşılıklı gene 10'ar santim arayla gelecek şekilde çiviler çakarak bir lastik tahtası oluşturabilirsiniz. Eğer evde paket lastiğiniz varsa paket lastiği, yoksa kız çocukları için kullandığımız saç lastikleri olabilir. O da yoksa şu anda daha sık kullandığımız eldivenler var biliyorsunuz, cerrahi eldivenler. Eldivenlerin bilek kısımlarından keserek kendinize lastikler yapabilirsiniz. Daha sonra bu lastikleri çivi başlarından ya da lastik tahtasındaki o lastik uçlarını geçireceğimiz çıkıntılara takarak formlar oluşturabilirsiniz. Geometrik şekiller yapabilirsiniz, ev yapabilirsiniz, merdivenler oluşturabilirsiniz. Değişik değişik ya da çapraz takarak desenler yapabilirsiniz kendinize ve birbirinizin desenlerini kopyalama da çalışabilirsiniz aslında. Bu çocuğun hem yaratıcılığını hem el becerilerinin gelişimini destekleyecek bir etkinlik olacaktır. Daha sonra parmaklarınızı alttan sokarak lastikleri tek tek zıplatma da yapabilirsiniz. Parmak kaslarınızın gelişimi açısından bu da eğlenceli bir etkinlik olacaktır. Kolay gelsin, iyi eğlenceler.